Merhaba arkadaşlar. Emekliler için intibak teklifi mecliste görüşüldü. Özellikle 2000 sonrası emekliler için bir intibak zammı beklentisi vardı biliyorsunuz. İyi Parti'nin emekliye intibak teklifi Meclis Genel Kurulu'nda doğrudan görüşüldü arkadaşlar. Biliyorsunuz gerek İyi Parti gerek Cumhuriyet Halk Partisi emekliler için yeni tekliflerini mecliste sunmaya devam ediyorlar. Son teklif neydi? Emeklinin bayram ikramiyeleri 1000 liradan 1500 liraya çıkartılsın olmuştu. Şimdi de İyi Parti'nin emekliye intibak teklifi mecliste doğrudan görüşüldü arkadaşlar. İyi Parti Adana Milletvekili İsmail Koncuk'un emekliye intibak yasası teklifi Meclis Genel Kurulu gündemine doğrudan girmiş oldu. Sayın Koncuk mecliste güzel bir konuşma yaptı. Bu yasa 6-6,5 milyon vatandaşımızı doğrudan ilgilendiren bir yasa dedi arkadaşlar. Biliyorsunuz 2000 öncesi emeklilere bir intibak zammı daha önce yapılmıştı. Bu düzenleme ile 2000 öncesi ve 2000 sonrası emekliler arasındaki maaş farkı giderek açılmıştı ve 2000 sonrası emeklilere de bir intibak beklentisi hep vardı. Özellikle Türkiye Emekliler Derneği bunun beklentisini, bunun talebini sürekli olarak gündeme getiriyordu. Şimdi de Sayın Koncuk mecliste yaptığı konuşmada değerli AK Partililer artık yapacağız, çözeceğiz gibi kavramlar sizin açınızdan bitti. Bundan sonra yaptık, hallettik, çözdük derseniz bir anlamı var diyor. İntibak yasasını çıkaracağız dediniz, çıkarmadınız. 3600 konusu hala sürümcemede. İntibak nedir sayın milletvekilleri diyerek soruyor. 2000 öncesi emekli olan işçilerimize farklı bir sistemden maaş ödeniyor. 2000 ile 2008 Ekim ayı arasındaki tarihli emekli olan işçilerimize farklı bir sistemden emekli maaşı ödeniyor ve 2008 Ekim ayından sonra emekli olanlara farklı bir maaş ödeniyor. Yani prim iş günü sayınız eşit olsa dahi 2000 yılından önce emekli olmuş vatandaşlarımız, işçilerimiz 2008 yılı Ekim ayından sonra ve 2000 yılından sonra emekli olan vatandaşlarımızdan daha fazla maaş alıyor. Neden diye bunu soruyoruz. Bunun cevabını bilen var mı diyor. Hatta 2000 yılı öncesinde 3600 prim iş günüyle emekli olmuş bir işçimiz 2008 yılı Ekim ayından sonra 7200 prim günüyle emekli olmuş işçimizden daha fazla maaş alıyor diyor arkadaşlar. Gerçekten de burada büyük bir haksızlık var. Hani deriz ya, eşit işe eşit ücret. Ne yazık ki 2000 öncesi emekli olanlar, 3600 günle emekli olanlar bile 2008 sonrası emekli olanlardan daha fazla maaş almaya devam ediyor. Burada bir haksızlık var. Bu haksızlık 2000 sonrası emekliye intibak zammı ile düzeltilebilir. Sayın İsmail Koncuk açıklamalarının devamında değerli milletvekilleri, bunu çözmek boynumuza borç iktidar olarak diyor. Bu konuda verdiğimiz sözler var. Bugüne kadar tutulmamış sözler var. Şimdi sizin iktidarınızda, sizin yönetiminizde aynı işi yapan, aynı prim gün sayısını çalışmış insanlar arasında farklı maaşlar var.
Haksızlık var ve bu sadece emeklilerimizi değil, dul ve yetimlerimizi de ilgilendiren bir durum. Yani böyle bir düzenlemeyi yaptığımız zaman sadece 2000 yılından sonra emekli olmuş işçilerimiz için değil, aynı zamanda bunların dul ve yetimleri için de bir fayda sağlamış olacağız diyor arkadaşlar Sayın İsmail Koncuk. Sayın Koncuk'un açıklamalarına ara vererek Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Vekili Sayın Özgür Özel'in yaptığı bir araştırmanın emekli maaşı asgari ücretin altında açıklamalarından bahsetmek istiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Sayın Özgür Özel de emekli maaşları için, emekliler için, çalışanlar için bir hayli açıklama yapıyor. Güzel açıklamalar mecliste gelmeye devam ediyor. Daha önce de yine EYT desteğini sürdürmüştü. Yine asgari ücretin altında kalan emekli maaşlarıyla ilgili oranlar vermiş arkadaşlar. Bu oranları Sayın Koncuk'un açıklamaları bitirince devam edeceğiz. Açıklamaları sizlerle paylaşacağız. Sayın Koncuk bir örnek veriyor arkadaşlar. Bakın bir rakam vereceğim diyor. Diyelim 2000 yılından önce emekli olmuş bir işçi emekli olduktan sonra maaşının %70'ini alabilirdi. Yani ne yapar? 1400 lira yapar. 2000 ile 2008 arasında emekli olmuş bir işçi son maaşının %65'ini alıyor. 2008 Ekim ayından sonra emekli olan işçilerimiz %45'ten başlayarak %28'e kadar düşen bir sistemde emekli oluyor. Yani %28'i baz aldığımızda 2000 liraya emekli olan bir işçi Ekim 2008'den sonra emekli olduğunda ne alıyor? 560 lira geliri oluyor diyor arkadaşlar. Bu gerçekten çok düşük bir rakam. Parlamentoda düzenlemeler yaparak 1000 liraya, 1500 liraya, en son 1500 liraya çıkardınız diyor. Şu anda 1500 lira ama 2000 yılından önce emekli olan ve 2200 lira, 2300 lira maaş alan işçilerimiz var. Asgari ücret üzerinden konuşuyorum ben. Şimdi siz AK Parti grubu olarak kardeşim bu iş bizi ilgilendirmiyor, çözmeyeceğiz diyebilir misiniz? Kulağınızın üzerinde yatabilir misiniz? Niye yatıyorsunuz? 2000 yılından beri 20 yıl geçmiş. Abdullah Bey 20 yıl geçmiş diyor arkadaşlar Abdullah Bey'e seslenerek. 20 yıldır ne yapıyorsunuz peki? Çözdünüz mü? Sayın Cumhurbaşkanı söz vermesine rağmen bu problemi çözmedi. Bu kabul edilebilecek bir durum değildir diyor arkadaşlar. İntibak yasasının mutlaka çözülmesi lazım diyor. İyi Parti grubu olarak bir kanun teklifi verdik. Buyurun emeklilerimizle ilgili 20 yıldır haksızlığa uğrayan milyonlarca emeklimizle ilgili, dul ve yetimlerimizle ilgili bir kaygınız varsa İyi Parti'nin vermiş olduğu bu kanun teklifine gelin, evet diyelim. 20 yıldır kanayan bir yarayı hep birlikte dindirelim diyor Sayın İsmail Koncuk arkadaşlar. Sayın Koncuk'un bu açıklamasından sonra ne yazık ki arkadaşlar yasa teklifinin gündeme alınması iktidarın karşı çıkması nedeniyle reddedilmiş. Şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. AK Parti böyle bir eğer teklif sunmuş olsaydı bizce reddedilmezdi. Bizce en azından emekliler mecliste biraz daha fazla konuşulabilirdi.
Gelelim Sayın Özgür Özel'in yaptığı açıklamaya. 2018'de emekliler %11.96'sı asgari ücretin altında gelire sahipken bu oran son 2 yılda %50'ye dayandığına dikkat çekiyor Sayın Özgür Özel arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in yaptığı araştırma emeklilerin yoksulluğa mahkum edildiğinin ortaya koyuyor. TÜİK eliyle ekonomiye ilişkin açıklanan rakamların aldatmacadan ve göz boyamadan ibaret olduğuna dikkat çeken Özel, emeklilerimiz neredeyse yarısına denk gelen 4 milyon 179 bin 840 emeklimiz asgari ücretin altında maaş alıyor. İktidar Partisi eliyle açlığa ve yoksulluğa mahkum edildiler diyor arkadaşlar. Sayın Özgür Özel'in bu açıklamasından da aslında 2000 sonrası emekliye bir intibak zammının ne kadar zaruri olduğu ortaya çıkıyor arkadaşlar. Sayın Özel'in Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın son verilerini kullanarak yaptığı çalışmaya göre emeklilerin %49'u asgari ücretin altında bir gelir bulunuyor. Bu veriler 4 milyon 179 bin emeklinin maaşının asgari ücretin altında olduğuna gözler önüne seriyor. Sayın Özel'in yaptığı çalışmaya göre 4A statüsünden emekli olan vatandaşların %50'si, 4B statüsünden emekli olan vatandaşların %89'u ve 4C statüsünden emekli olan vatandaşların ise %0,7'si asgari ücretin altında bir gelire sahip. Özel'in çalışmasına göre 2018'de emeklilerin yalnızca %11'i asgari ücretin altında gelire sahipken son 2 yılda emeklilerin neredeyse yarısı asgari ücretin altında gelirle yaşamaya çalışıyor diyor. Tabii ki burada iktidar kanadının da bir savunması olacaktır. Ne diyecekler? Biz en düşük emekli maaşını 1500 liraya eşitledik. Biz Kurban ve Ramazan bayramında 1000'er lira ikramiye veriyoruz diyecekler. Tabii ki en düşük emekli maaşının 1500 liraya eşitlenmesi bir zam değil, hazine desteği arkadaşlar. Bir sosyal yardım gibi bu destek emeklilere sunulmaya devam ediyor. Sayın Özel açıklamasının devamında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı açıklamalara dikkat çekerek Erdoğan cumartesi günü yaptığı açıklamada Mayıs ayında küresel ölçekte en hızlı toparlanan ilk 3 ülkeden birisi olduk diyor. Bu performansla Amerika, Çin, Almanya, Güney Kore ve Rusya gibi ülkeleri de geride bıraktık diyor. Sahadan birebir aldığımız bilgiler de ekonomideki canlanmayı güçlü bir şekilde teyit ediyor ifadesini kullanarak bazı rakamlar açıkladı diyor. Emeklilerimize reva görülen ekonomik gerçeklik dikkate alındığında açıklanan rakamların aldatmacadan ve göz boyamadan ibaret olduğunun anlaşılmaktadır diyor. İşsizliğin giderek arttığı, tüm çalışan kesimlerin ve emeklilerin giderek hayatlarını idame ettirmede zorlandıkları bir dönemi yaşıyoruz diyor. Çalışma Bakanlığı'nın son verileri durumun vehametini ortaya koymaktadır. Emeklilerimiz iktidar partisi eliyle açlığa ve yoksulluğa mahkum edilmişlerdir diyor arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Sayın Özgür Özel. Tıpkı İyi Parti'den Sayın İsmail Koncuk'un açıklamaları gibi emeklilerimiz iktidar partisi eliyle açlığa ve yoksulluğa mahkum edilmişlerdir ifadelerini kullanıyor kendisi. Tabii ki emekliler daha fazlasını hak ediyor.
Tabii ki emekliler intibak zammını, ikramiyelerin 1500 liraya çıkartılmasını, AB oranlarının yükseltilmesini hak ediyorlar. Ama gel gelelim az önce de bahsettiğimiz gibi iktidar kanadının savunması biz en düşük emekli maaşını yükselttik, biz emekliye bir bayram ikramiyesi verdik, bunu yapmıyorlardı ifadeleri bulunabilir arkadaşlar. Umarız Sayın İsmail Koncuk'un, umarız Sayın Özgür Özel'in bu çalışmaları, bu açıklamaları bir sonuç verir. Umarız emeklinin cebine daha fazla para girer arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de intibak zammı ile alakalı düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.